Yüzüne hoş geldiniz. Bugün bu videomuzda Avrupa'da mücadele eden takımlarımızın önümüzdeki turunu değerlendireceğiz. İlk önce Fenerbahçe Lille maçıyla başlayalım.
Başlayalım. Lille maçıyla başlamadan önce bir önceki turla başlayarak yok oradan örnek vere vere gideceğim ondan dolayı.
Maçları mı? Tamam.
Şimdi Fener zorlandı Lugano karşısında. Bu tabii Fener'in biraz daha yeni bir takım olması, işte transferlerin.
Evet.
Gerçi çok fazla transfer yok da hocanın kendi sistemini oyunculara empoze etmesi, kabul ettirmesi vesairesi bunun da etkisi olduğunu düşünüyorum. Tabii bazı oyuncu tercihleri de ortada, işte Krunic tercihi en basitinden veya diğer oyun tarzı. Bir de şöyle de bir durum var. Lugano'nun hocası da hani çok kaliteli bir hoca olduğunu düşünüyorum. Muhtemelen de önümüzdeki 5 yıl içinde top 5 ligden birinde görürüz diye düşünüyorum.
Lige gidecek.
Yani iyi bir hoca. İsmini hatırlayamadım.
Hı hı.
Lille maçı bence Lugano maçına göre biraz daha kolay geçer Fenerbahçe için. Şöyle kolay geçer.
Öyle mi diyorsun? Hı.
Ben öyle düşünüyorum. Şöyle, takım biraz daha oturmuş olacak. Sonuçta hazırlık maçlarıyla sayarsan örnek veriyorum. Lugano'ya çıktığında 3 maç yaptıysa Lille'e çıktığında 5 maç yapmış olacak 2 Lugano maçıyla birlikte.
Evet.
E, idmanları vesairesi osu busu biraz daha oyuncular hem sisteme alışacak hem hoca ne istiyorsa daha iyi anlatmış olacak. Bir de ister istemez şimdi oyuncu da Lugano'ya karşı oynarkenle Lille karşı oynarken ki konsantrasyonu, isteği, arzusu aynı olmayacak. Bence yani Lugano karşısında zorlandı Fener şimdi.
Evet evet.
Ondan dolayı yani baktığında iki maçı da izlediysen bilmiyorum, ben göz ucuyla biraz izledim ama zorlandı.
Zorlandı evet.
Yani Lille maçında ben o kadar çok zorlanacağını düşünmüyorum. Daha kolay bir galibiyet veya turu geçer diyeyim. Galibiyet alamasa da beraberlik, penaltı neyse. Ben Fenerbahçe'nin gruplara kalacağını düşünüyorum. Yani Lille'i geçer Fener.
Ligi geçtikten sonra bir tane daha oynayacak herhalde.
Fark etmez. Yani bilmiyorum bir sonraki turdaki rakipleri kim olabilir ama bence Galatasaray'da Fener'de Şampiyonlar Ligi'ne kalır. Ki kalsınlar da zaten.
Tabii tabii kalsınlar. Hem kalsınlar hem de ama bu senenin şöyle bir sıkıntısı var. Mesela Şampiyonlar Ligi'ne gittiler diyelim takımlarımız. Avrupa Ligi'ne düşemiyorlar bu sene.
Evet, öyle bir durum var.
Yani en gitsinler tabii, para kazanacaklar. Büyük paralar kazanıyorlar Şampiyonlar Ligi'ne grubuna girdiğinde. Ama bizim hedefimiz şu an için şu kadrolarla falan en yüksek Avrupa Ligi.
Ya orası öyle. Hatta belki konferans ligi, tamam mı?
Evet.
Bir şeye bakacağım. Bir daha eleme var mı yok mu diye Şampiyonlar Ligi'nde.
Bir tane var. Galatasaray'ın var değil mi?
Galatasaray'ın ha doğru Fener Galatasaray'ın var, Fener'in de olacak.
Galatasaray'ın varsa Fener'in de var.
Oradan kim?
Fener'in ama daha büyük takımlarla eşleşecek büyük ihtimal yani Galatasaray'a göre.
Evet, kalamayabilir Fener. Neyse onu o gün geldiğinde konuşuruz ama bence Lille'i yener Fenerbahçe. Eler yani en azından.
Bir,
Şeye göre Lugano maçına göre daha rahat bir maç olur. Daha az zorlanır.
bir,
Daha iyi bir sonuçla.
Lille bir de zayıfladı. Yani transfer transfer olarak.
Evet.
Mesela Yusuf Yazıcı'yı o futbol yorumcusu sevmiyor. Kötü yorum yapan da var. Ama bence çok yararlı bir oyuncuydu. Özellikle Lille. Türk milli takımında o kadar oynayamasa da. Yusuf Yazıcı gitti. Bir de Leny Yoro'yu 62 milyon euroya sattılar Manchester United'a. Belki yerini doldururlardı ama şu an için daha çok büyük bir şey aldılar. Yerini doldurdular aslında. Mandi'yi aldılar Villarreal'den. Stoper 32 yaşında. Meunier'i aldılar Trabzonspor'da.
Trabzon'dan evet.
Etana Mbappe'yi aldılar. Bu oynayacağını zannetmiyorum Etana Mbappe'nin. Daha 17 yaşında.
Ben de sanmıyorum.
Heerenveen'den Sahrui diye bir oyuncuyu almışlar. Sanki Kuzey Afrikalı ismi var ama Norveç milli takımında oynamış. 8 gol 8 asist yapmış geçen sene Heerenveen'den.
Kuzey Afrikalılar ya.
He,
Galatasaray'da Omar El Abdüllevi vardı ya.
aynen. Büyük ihtimalle Kuzey Afrika'da aynen ama işte Norveç milli takımında oynamış. Heerenveen'den almışlar 8 milyon euroya. Ve Mukaru diye bir oyuncu almışlar Mechelen'den 5 milyon euroya.
Geç abi o adamları.
Bence.
Fenerbahçe eler.
Bence deler. Bir de şöyle bir iyi tarafı var. Umtiti ve Bentaleb var. En önemli oyuncuları.
Evet.
İkisi de sakat Lille'de. İkisi de oynayamayacak Fenerbahçe'ye karşı. Onun için ben de Fenerbahçe'nin geçeceğini düşünüyorum turu. Umarım da geçer yani. Ülke puanına çok ihtiyacımız var bu aralar.
Geçer. Geçer. Elenecekse ondan sonra elensin. UEFA Ligi'ne gidecekse yani Avrupa Ligi'ne bir sonraki turda elenip gitsin.
Aynen. Öyle olsun. O zaman Fenerbahçe Lille maçını geçtik. Trabzonspor Rapid Wien oynayacak. Önceki maça da yorum yapacak mısın Rosenborg maçına?
Çok güzel. Şöyle yapalım. Yani birkaç örnekle baz alarak gidelim. Daha rahat olur bizim için.
Tabii ki de.
Hem izleyenler, dinleyenler için de daha rahat olur. Trabzon da zorlandı mesela. Hele ilk maç Uğurcan'ın çok üstün bir performansı vardı.
Yo.
Hadi dünkü maç ikinci maç yani ilk maçın ilk maçta almış olmanın yani şey skor avantajını ilk maçta almış olmanın verdiği avantajla birlikte dün biraz daha rahattı topçular işte gevşek gevşek daha böyle laubali hareketler, daha bencil hareketler vardı ama bence de Trabzonspor da zorlandı.
Zorlandı evet.
Yani dünkü maç baz almamak lazım. İlk maç daha önemli. Evet skoru buldu ama çok da pozisyon verdi.
Doğru.
Tabii bir dahaki maçta şimdi Savic falan oynayabilecek mi? Savic'in durumu nedir ne değildir bilmiyorum ama
Savic oynar. Girdirirler kadroya.
Fenerbahçe, Fenerbahçe için ne konuştuysak Trabzon için de geçerli. Takım biraz daha birbirini tanımış olacak. Trabzon'da daha fazla transfer var çünkü.
Hı hı.
Ya Rapid Wien maçı da zor olur. Çok kolay olmaz bence. Çünkü Avusturya takımları sert takımlar genelde.
Evet.
Disiplinli takımlar ama Trabzonspor'da bence eler Rapid Wien'i.
Dediğin gibi ilk maçta Uğurcan olmasaydı şöyle 4-2 falan yenilirdi. Dün de bilmiyorum izledin mi orasını, çok net bir pozisyon kaçırdılar. Yani Uğurcan'ın üstüne geldi top orada şanstan.
Evet.
O tarz stoper hataları yapılırsa Rapid Wien'in affetmeyecek oyuncuları var bence.
Var, var, var. Dünkü takım gibi değil yani.
Yani dün özellikle zaten 6-1 yendi Wisla Krakow'u kendi sahasında. İlk maçı da deplasmanda 2-1 kazanmış.
Hı.
Çok tehlikeli bir takım. Oyuncularına baktım gelen giden Rapid Wien'in. Şöyle bir şey var. Marco Gürül diye bir oyuncusu varmış. Werder Bremen'e gitmiş bedelsiz. Geçen sene 21 gol 12 asist yapmış. Allah'tan gitmiş yani.
Ve bedelsiz gitmiş.
Bedelsiz gitmiş aynen. Sol açın evet.
Bedelsiz. Bak şimdi bak dur bir saniye.
Heh,
Bedelsiz böyle bir oyuncu Werder Bremen'e gidiyor Almanya Ligi'ne. Mesela bizim takımlarımız böyle bir topçuyu niye değerlendirmiyor?
evet. Ben de anlamadım yani.
Bedava ya.
21 gol 12 asist de yapmış sonuçta Avusturya Ligi'nde.
Bedava. Hadi İstanbul takımları almıyor. Hadi Trabzon almıyor. Ya bir tane de kafaya oynayan bir Anadolu kulübü niye bunu görmüyor mesela?
Çok garip. Ya hiçbir şey yapmana gerek yok ha. Sadece tıklayacaksın, istatistiklere bakacaksın. Sonra gidip de iki maçını, üç maçını izle yani ne var?
Bu kadar. Çok enteresan.
Kasetleri bul bir yerden. Yani squatlık böyle oluyor. Hani gidip oraya izlemene gerek yok. Al bütün maçı izle. Kasetleri yok mudur?
Aynen öyle.
Bir yerlerde vardır elbet bunun oynandığı.
Var niye olmasın ya? Bütün dünyadaki maçları artık canlı izleyebiliyorsun ya.
Evet.
Özetleri bile var internette. Millet neler neler kaydedip yüklüyor ya.
Yani o Gürül'ü kaybetmişler. Yerine de sol açık almamışlar. Geçen sene bir oyuncu kiralamışlar İspanya 2'den Isaac Johnson diye, Gürül'ün yedeği.
Hı.
Onu şimdi oynatıyorlar.
Evet.
Geçen sene yedek olan oyuncuyu devam ettiriyorlar. Bonservisini almışlar bu sene kiraladıkları. Şey bilirsin, Brooks Taller var. Schalke'de de oynadı.
Biliyorum, biliyorum.
Avusturya'da 21 kere milli olmuş. Şu an 35 yaşında ama hala çatır çatır gol atıyor. Dün de 3 gol attı.
Yakışır.
Ona dikkat etmesi lazım tabii. Ayrıca Gürül'ü bedelsiz elinden çıkarmış ve stoper ve santraforunu satmış geçen seneki 6,5 milyon euroya toplamda.
Ya işte genel
Yani o da biraz zayıflamış. Lille gibi aslında.
genele baktığımızda evet zayıflamış ama yani nasıl desem ya bu takımlar genelde ters geliyor bize.
Aa,
Yani kuzey kuzey takımları işte bu Doğu Avrupa ülkesi takımları falan.
evet evet. Sert sert takımlar
Bir de bizde genel olarak taraftar olsun, hocası, başkanı, futbolcusu yani yabancı futbolcu bile bu tribe giriyor. Bir hafife alma şeyi var, sıkıntısı var.
oluyor.
Yani
Rapid Wien deyince de Hacı'nın aşırma golü geliyor aklıma.
evet.
<laughs>
Sağ ayakla attığım.
O şey miydi o Rapid Wien maçı? Şampiyonlar Ligi'ne kalma maçı değil mi?
Evet. Şampiyonlar Ligi maçı.
Onun sonunda mı Euro şeyi kazan Euro demişim. 2000 yılında UEFA'yı o sene sonunda mı kazanmışlardı?
Onun sanıyorum o sezonun sonunda gruplara kalıyor Galatasaray. Sonra da kupayı kazanıyor.
Değil mi?
Hemen
Öyle oluyor herhalde.
bakalım.
Doğru. Oymuş.
O.
Önümde Rapid Wien açıldı.
Eleme maçı. Evet. Açık bende de açtım şimdi.
Hakan Ünsal, Fatih Akyel ve Hacı atmış Avusturya'da golleri. Kendi sahamızda da Galatasaray Okan Buruk'un golüyle kazanmış. 1 toplamda 4-0. Rapid Wien Trabzon maçını da geçiyorum o zaman şimdi.
Geçelim.
Başakşehir İberya diye bir takımla İberya Tiflis Gürcistan takımıyla eşleşmiş.
Abi Başakşehir'in puanından mıdır, şansından mıdır, yoksa gittiği turnuvadan mıdır, nedir bilmiyorum.
<laughs> Vallahi
Rakipleri kolay. Umuyorum bu şekilde
devam eder.
devam eder. Gruplara kalır. Bu şekilde maçları kazanıp yoluna devam eder. Yani ya bence San Marino takımından gol yemesi de biraz garip ama olsun.
Yani toplama 10'a birlik skorla eledi Başakşehir. Tebrik ederim. Şimdi İberya Tiflis tabi daha İyi bir takım San Marino takımından ama Başakşehir'den tabii kat kat daha altta bir takım.
Hı hı. Aynen öyle.
İlk turda Arnavut takımı Partizani 2-0 ve 0-0'lık skorlarla geçmiş.
Ya ben en rahat Başakşehir geçer, turu atlar.
Evet, büyük ihtimalle.
Gruplara kadar ya Başakşehir'in önüne çok kolay bir takım çıkacağını düşünmüyorum. Çok saçma sapan şeylere girişmezlerse, rotasyon, osu busu bilmem nesi bu triplere girmezse hoca, ben Başakşehir şeyde değil mi bu arada? Konferans Ligi'nde Başakşehir.
Tabii tabii konferans ligi.
Tamam, Konferans Ligi'nde ilerleyeceğini de düşünüyorum yani. En azından bir çeyrek final falan bence görürüz.
Bence de ilerler
Ki Türk Türk takımlarının hedefi zaten konferans ve UEFA Avrupa Ligi olmalı.
konferans.
Hem ülke puanı için hem de orada kazanılabilecek, kazanılması daha kolay, daha mümkün olan bir kupa var Konferans Ligi'nde yani. Mourinho bile kazandı gitti adam koluna dövmesini yaptırmış.
Yani öyle. Ama bir şöyle bir şey var. Bu Şampiyonlar Ligi'nden UEFA'ya düşmeme olayı çok kötü oldu. Yani o 36 takımlık şey var ya, 32 takımlık mı 36 takımlık grup yapacaklar.
32, 32.
32. Ya yap 8 ile ilk 8 ile 9-16'yı birlikte eşleştir.
Ya
16 ile 24'ü de aşağı düşür yani. Keşke öyle olsaydı.
şu anki mevcuttaki sistem ilk 8 galiba direkt çıkıyor.
Evet.
9 9-16 ile 17 24 kendi arasında oynuyor.
24 birbiriyle oynuyor.
E abi son altta kalan da düşür UEFA'ya işte ya.
Yani düşür aynen ya. Ya bu kadar.
En alttaki kalan 8'liği nedir? 27 36'yı da düşür UEFA'ya. Hatta ya da hiç düşürmüyorsan atıyorum 27 32'yi şey 28 32 27 32'yi pardon. Şeye düşür. 27 31'i. Avrupa'ya düşür. 32 36'yı da konferansa düşür.
Ya da hani orada bir ceza ver. 32-36 hiçbir yere gitmesin mesela.
Heh, aynen öyle yani.
Kötü oldu yani. O düşme olsaydı çok iyi olurdu. Türk takımları için yani.
Ama evet düşme olsaydı iyi olurdu ama şöyle de bir durum var. Türk takımlarının bence gruptan çıkması biraz daha kolay olabilir bu durumda.
Ya artık çünkü ilk 24 çıkacak. 36 takım arasında ilk 24.
Yani sonuçta evet yine işte iki tane üst takım gelecek, iki tane diğer şey ortalama takım gelecek ama bence çıkmak biraz daha kolay.
Hı hı. Bir son kez şeylerin de istatistiklerini vereyim. İberya'nın en iyi oyuncularıymış bunlar. 450 bin euro transfer değerleri var. 3 tane.
Evet.
Noni Kaşvili 8 gol atmış geçen sene.
Noni
8 gol atmış defansif orta saha. Baktım bu nasıl 8 gol atmış diye penaltıcısıymış takımın. Ondan yani. Büyük ihtimalle bütün golleri penaltıdandır. Ya da en azından yarısı.
olabilir.
Kapanadze 6 asist yapmış. Sağ bekmiş mesela. İyi sağ bek için. Ve sol açı Koikreidze sol açık 7 gol 2 asist.
Reitse.
Bu oyunculara dikkat edilmesi lazım deniyor.
İstediği kadar dikkat etsinler ya.
<laughs> Halleder diyorsun yani.
Artık yani Başakşehir yazık yani elenirse. Çağdaş Atan lisansını yırtıp atsın gitsin.
O zaman bu 3 takımımız da bir üst tura çıkar diyorsun değil mi?
Ben üçünde çıkacağını düşünüyorum. Yani zorlanırsa Trabzon zorlanır.
İnşallah.
Başakşehir güle oynaya geçer. Fener de Lugano'ya göre biraz daha rahat geçer.
Umarım üçü de geçer turu. Öyle diyerek bu videomuzu da kapatalım.
Geçer.
İzleyen herkese teşekkürler. Yorum yapmayı unutmayın.
Evet, yorumlarınızı
Videomuzu beğenin, aboneniz olun.
bekliyoruz hepiniz.
Böyle emir verir gibi oldu ama kusura bakmayın. <laughs> Herkese iyi haftalar.
İyi haftalar.